Sevgili arkadaşlarım, hepinize merhabalar. Süreç içerisinde takılmış olduğunuz noktalardaki soru işaretlerini gidermeye devam ediyoruz. K Y K yurtlarına başvuru işlemimiz tamamlanmış bulunmaktadır. Bu noktada bazı arkadaşlarımız ilk kayıt ücretini yatırdılar, taahhütnamesini yapmadılar. Bazı arkadaşlarımız ücretlerini yatıramadılar. Bu durumda ek bir zaman verilecek mi? Bu konuyla ilgili sizlere net bir bilgi vermek istiyorum arkadaşlar. Öncesinde sizlerden bir ricam olacak. Görüyorsunuzdur arkadaşlar, süreç içerisinde en doğru güvenilir bilgileri anında sizlerle paylaşmaya çalışıyorum. Ve elimden geldiğince aklınızdaki soru işaretlerini gidermeye çalışıyorum. Oldukça çok emek veriyorum. Bu noktada abone değilseniz abone olabilirsiniz. Videolarımızı beğenerek farklı arkadaşlarımıza ulaşmamızı sağlayabilirsiniz. Bu noktada destekleriniz için sizlere teşekkür ediyorum. Şimdi asıl konumuza gelecek olursak arkadaşlar, K Y K yurt ücretini yatırdıysanız içiniz rahat olsun. Herhangi bir problem yok. Sistem üzerinde biliyorsunuz ki taahhütname ile alakalı problem vardı. Yurtlarınızı arayarak ya da yurtlarınıza gittiğinizde taahhütnamenizi yapabiliyorsunuz arkadaşlar. Herhangi bir problem yok. İçiniz rahat olsun. Sizler de dört yüz kırk dört sıfır dört yüz yetmiş iki numaralı hattı arayarak ilgili bilgiyi teyit edebilirsiniz. Ben aradım arkadaşlar, yaklaşık beş dakika içerisinde iletişim merkeziyle bağlantı kurdum. İlk aradığınızda bağlanmıyor. Tekrar üst üste aradığınız zaman arkadaşlar bağlanıyor. Hatta bağlandığınız zaman takriben otuz dakika kırk dakika içerisinde sizlere geri dönüş sağlanacaktır diyor. Fakat beş dakika içerisinde sizlere dönüş yapıyorlar. Bağlandıysanız telefonu kapatmayın arkadaşlar. İkinci aşamaya geçecek olursak arkadaşlar, maalesef ki kayıt ücretini yatırmadıysanız yapabileceğimiz şu anda bir işlem bulunmamaktadır. Ek bir zaman verilecek mi diye sorduğum zaman konuyla ilgili bilgilerinin olmadığını benimle paylaştılar. Bu noktada sizler CİMER'e ya da K Y K'nın iletişim numarasını arayarak talep oluşturabilirsiniz arkadaşlar. Fakat ücreti yatırdıysanız içiniz rahat olsun. Yurtlarınıza giderek taahhütnamelerinizi onaylayabileceksiniz. Süreçte her zaman sizlerle birlikte olmaya devam edeceğim. Enerjimi sizlerden alıyorum arkadaşlar. Bu nedenle lütfen beğenilerimizi, abone olmayı ihmal etmeyelim. Instagram ve Telegram'dan da bizleri takip edebilirsiniz. Umuyorum ki her şey gönlünüzce olur. Aklınızda bulunan bir soruyu daha gidermiş oluruz. Diğer videolarımızda görüşene dek kendinize çok çok iyi bakın. Hoşça kalın.